Herkese merhaba. Stratejik Finans kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Smart Güneş Teknolojileri Araştırma ve Geliştirme Üretim Sanayi AŞ'nin halka arz dağıtım bilgilerini paylaşacağım. Öncelikle bu tür videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçecek olursak, halka arz oransal dağıtım yöntemine göre yapılacak. O 4 gruba ayrılmıştır. Bireysel yatırımcılar 1000 adet altına %20, yüksek başvurulu yatırımcılar yani 1001 adet üzerinde olanlara %39 ve grup çalışanlarına %1, kurumsal yatırımcılar ise %40 pay ayrılmıştır. Burada özellikle grup çalışanlarına iskontolu bir şekilde pay ayrıldığı için 12.60 TL'den halka arza katılabilecekler ve 3 ayda hisseleri satamayacaklar. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Lot sayısına bakacak olursak 38 milyon 208 bin adetlik bir lot var. 14 TL'den halka arz olacak. Halka arzın toplam büyüklüğü ek satışla birlikte 534 milyon 912 bin TL olarak gerçekleşecek. %30-35 ile hücre yatırımında, %3 ve 5 ile Ar-Ge ve Ürge yatırımında, %30 ve 35 ile işletme sermayesinde, %20-25 ile yeni yatırımlarda, %2-3 ile dikey entegrasyonda ve %3 ile 5 ile de şirket faaliyetleriyle ilişkili teknolojiler konusunda ürün geliştiren girişimler firmalarına yatırım alanlarında kullanılmasında planlanıyor halka arzın elde edilecek gelirler. Bilançosuna geçecek olursak 2018 yılından 2019 yılına dönem varlıklarında %41'lik bir artış söz konusu. 2019'dan 2020'ye geçerken %50 artış söz konusu. 2021 yılının ilk 9 aylık verilerine göre ise %14'lük bir artış söz konusu. Henüz 12 aylık veriler açıklanmadığı için. Duran varlıklarında %23'lük bir artış var 18'den 19'a. 20 yılından 21 yılına geçerken 19'dan 20'ye geçerken ise %25'lik bir artış var. 20 yılından 2021 yılının ilk 9 aylık verilerine göre de %30'luk bir artış söz konusu. Kısa vadeli yabancı kaynaklara bakacak olursak 2018 yılından 2019 yılına %106, 2019'dan 2020 yılına %51, 2020'den 2021 yılının ilk 9 aylık verilerine göre de %14'lük bir artış söz konusu. Uzun vadeli yabancı kaynaklarında ise 2018'den 2019'a %36'lık bir azalış, 2019'dan 2020'ye ise %27'lik bir azalış ve 2021'e ilk 9 aylık verilerine göre bakacak olursak da %51'lik bir azalış söz konusu. Öz kaynakları ise 2018'den 2019'a geçerken %169 artmış, 2019'dan 2020'ye geçerken %342 artmış, 2020'den 2021 yılının ilk 9 aylık verilerine göre de %87 artış göstermiş gözükmekte. Net işletme sermayesi ise 2018'den 2019'a geçerken %54'lük bir düşüş yaşamış. 2019'dan 2020'ye geçerken %40'lık artış sağlamış. 2020'den 2020'nin ilk 9 aylık verilerine göre de %14'lük bir artış sağlamış gözükmekte.
Gelir tablosuna geçecek olursak 2018 yılından 2019 yılına geçerken satışları %26 artarken 2019'dan 2020 yılına %44 gibi bir artış sağlamış. 2020 yılından 2021 yılına ilk 9 aylık verilerine göre de %11'lik bir düşüş gözükmekte. 2020 yılının ilk 12 aylık verilerine göre de bu 2020 yılının üzerinde kapatacağını görmekteyiz. Faaliyet karı da 2018 yılından 2019 yılına geçerken %146, 2019'dan 2020'ye geçerken %336, 2020'den 2021'e ilk 9 aylık verilerine geçerken ise %7 gibi bir azalma söz konusu. Net kar 2018'de eksi iken 2019 yılında 10 milyon 593 46 olarak gerçekleşmiş. 2020 yılında 2019'dan 2020'ye geçerken %445'lik bir artış sağlamış. 2020'den 2021'e geçerken ise ilk 9 aylık verilerine göre %53 bir azalma gözükmekte. Satışlarının %87'sini güneş paneli ekipmanlarının satışlarında elde etmiş. %12'sini ise GES proje yapım işlerinde, %1'ini ise transit ticaret satışlarında, yaklaşık birinin altında olan bir oranda da atık ve hurda satışlarından gelirlerini elde etmiş. Satışlarının gelirleri de bu şekilde. Oransal dağıtımın başvuru senaryolarına geçecek olursak, eğer 1000 adet altında başvuru yaparsanız, yani talep edilen tutarında 150 milyon ile işte 1 trilyon 250 milyon arasında bir başvuru olacağını düşürürsek, burada katılımcı sayısı bağımsız olarak söylüyorum. Sadece başvurulan tutar olarak burada oransal olarak %71 ile %9 arasında bir dağıtım gerçekleşeceği gözükmekte. Burada senaryolarımıza bakacak olursak, burada 1000 adet lotun altında bir başvuru yapılacağını öngörüyoruz, düşünüyoruz. Burada da işte 120 bin kişinin bu şekilde başvuru yaptığını düşünürsek, işte hepsini ben 15 bin olarak sabit tuttum. Ve bu şekilde lotlarla başvurduğunu düşünelim. Bunun sonucunda düşecek olan pay %10'luk bir oransal dağıtım gerçekleşecek. Tabii ki bu tamamen bir senaryo, yani bu 15'er binlik gruplar bu lot adetlerince başvuru yapacak ki böyle bir pay oluşsun. Diğer senaryomuza geçecek olursak, ikinci senaryoda da yine grupları bu şekilde 97 bin kişi katılmış gibi böyle da karışık bir gruplama sistemi yaptım. Burada da işte 1000 lotun altında yine herkesin başvurduğunu düşündük. Burada da %13'lük bir oransal dağıtım gerçekleşeceği gözükmekte. Yine üçüncü senaryomuzda yine 100 binlik bir grup sayıları yine karışık şekilde simüle ettiğimiz zaman yine bu adetlerde başvuru yapılırsa da %11'lik bir oransal dağıtımın gerçekleşeceği gözükmekte. Yani 1000 lot altı başvurularınızda işte burada baktığınız gibi, yani şu aralıkta bir eğer başvuru talebi olursa, yani şu yaptığımız senaryolarda da bu ortaya çıkmış oluyor. Yani 9 ile 13 arasında dağıtım gerçekleşiyor. Eğer talep daha az olursa da 18-24 o bandında bir dağıtım olacağı gözükmekte. Başvurularınızı yaparken bunları göz önüne alarak başvurabilirsiniz. Yüksek başvuru yatırımcılara geçecek olursak burada da 1000 adet üstünde başvuru yapılacak. Burada da işte 375 milyon ile işte 3 trilyon arasında bir başvuru yapıldığında oransal olarak %55 ile %6 gibi bir oransal dağıtım gerçekleşecek. Burada da yine aynı şekilde 1000 birinci senaryomuzda işte 15'er binlik grupların katıldığında 120 bin kişinin buna bir talepte bulunduğunu öngörürsek, burada da işte 1000 adetin 1001 adetle başvuru yapıp buradaki lot adetlerince %1.999 yani %2 gibi bir dağılım gerçekleşeceği gözükmekte bu senaryolar gerçekleşirse. Yine ikinci senaryomuza geçecek olursak da ikinci senaryomuzda da yine bu lot adetlerinde ve bu gruplardaki kişiler katılım sağladığında da %1.64 gibi bir dağıtım olduğu gözükmekte. Üçüncü senaryomuzda da yine %4.15 gibi bir oran dağıtımı gerçekleşeceği gözükmekte. Yani burada 1000 adet üstündeki başvurularda özellikle oranın daha az gerçekleşeceği gözüküyor burada. Yani başvuru yaparken bunları göz önünde alabilirsiniz. Tabii ki bunların hepsi katılımcı sayısı ve kişilerin başvuracağı tutarlara da bağlı olarak değişkenlik gösterecektir. Bir diğer grubumuz ise grup çalışanları %1 ayrılmıştı bunlara. Burada da işte 6 milyonluk bir başvuru olursa %80 gibi bir dağılım olacak. Ya da işte 20 milyonluk bir başvuru olursa da %23'lük bir dağıtım olacak. Tabii ki burada grup çalışanların kişi sayısı ve işte başvuracak kişilerin şeyine de bağlı olarak gerçekleşecek. Kurumsal yatırımcılar da ise işte 600 milyon ile 2 trilyon arasında bir başvuru yapıldığında o %32 ila %9'luk gibi bir oransal dağıtım gerçekliği gözükmekte. Yani burada kurumsal olarak ya da işte grup çalışanları zaten 3 ay boyunca satış yasağı olacağı için iskontolu alsalar bile burada satış yapamayacakları için hisseyi halka arz olduktan sonra satamayacaklar. Burada da kurumsal yatırımcıların da payı çok az bir pay alacakları için yani burada başvuru yapmak daha mantıklı hale geliyor. Yani bireysel yatırımcılara ve burada şu şeye bakacak olursak, oransal dağıtımın payına bakacak olursak burada %59'luk bir pay var. Bireysel ve yüksek başvurulu yatırımcıların başvuru oranı. Yani burada %40'lık kısımda kurumsal yatırımcılar ama işte kurumsal yatırımcıların oranı biraz daha az gerçekleşeceği gözükmekte. Yani başvurularınızı yaparken bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Özet olarak şöyle bakacak olursak dağıtım yöntemi oransal dağıtım gerçekleştirecek. Halka arzın gün sayısı 3 gün olarak planlandı. Halka arzın başvuru saatleri 10.30 ile 17 arasında. 16-18 Mart'ta halka arz başvuru tarihi, halka arzın fiyatı 14 TL ve halka arzın büyüklüğü ise 534 milyon 912 bin TL olarak Halka arzın büyüklüğü planlanıyor. Ek satış ile birlikte. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bu ve buna benzer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.